Dün Ankara'da bir şey yapmışlar. Efendim elli milyonluk alışveriş çeki verecek. elli milyon yani elli lira yani. Eski elli milyon, şimdi elli lira. Alışveriş çeki verecekler de işte bilmem. Kadına soruyor. Yaşlı da kadın, benden yaşlı. Diyor saat kaçtan buraya geldin? Diyor ki gece üçte. Gece üçte gelmiş, kuyruğa girmiş, elli liralık alışveriş çeki verecekler. Gece üçte gelmiş, işte artık orada belki de röportaj yaptıkları saat öğleden sonraydı yani. Belki de ikindiye yakın idi. Kaç saat? Yani adama cennette bir köşk. Gece üçte kalk. Desen kalkmıyor. Kalkmıyor. Cennet veresiye geliyor. Dünya peşin geliyor. Yani tabii benim de belli olmaz. Ben elli liraya gitmem de. E bana da biraz elli milyar falan dedi mi ben de giderim işte yani şimdi. Doğru konuşalım yani. Çünkü adam bedava veriyor. Niye almayayım ki? İslam'a göre caiz. Herkesin bir fiyatı var demiş yani. Ben elli liraya gitti, elli kuruşa gitmem elli liraya. Ama bana da elli yüz dedi mi ben de ikide ikide giderim, kuyruğa girerim yani. Çünkü dünyaya inanıyoruz. Para kapı açıyor. Araba alacağız, şunu alacağız, bunu satacağız, yiyeceğiz, içeceğiz, geçeceğiz. Bana da para lazım. Biraz para bulsam bir ömreye daha giderim biraz. Tamam. Hepsi parayla oluyor tabii ki, bedava değil. Ve lakin ahirete inancımız ne kadar zayıf ki bizi gece uykudan kaldıramıyor. Ya. Namaza cemaate getirtemiyor. İlim meclislerine vakit ayırttıramıyor. Hep dünyevi hazlar tarafı ağır basıyor.